Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kökleri sağlıklı olduğu halde hiç yaprağı kalmayan orkide bakımı nasıl olur? Bununla ilgili sizlere önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Bazen orkidelerde birdenbire yapraklar sararıp dökülebiliyor ve geriye sadece kökler kalıyor. Böyle bir durumda orkideye nasıl bir bakım yapmak gerekiyor? Bakın bu görmüş olduğunuz orkidem kökleri sağlıklı iken maalesef hiç yaprağı olmayan bir orkideydi. Bu tarz orkideleri saksı değişimi yapmadan yeniden nasıl keiki yani yavru orkide çıkarabilir? Bunu sizlere göstereceğim. Bu tarz orkidelerde saksı değişimi yapmanızı tavsiye etmem. Eğer orkideleriniz mantar hastalığına yakalandıysa ve yaprakları hızlı bir şekilde sarardıysa orkidelerinizin saksısını değiştirmeyin. Bakın eğer saksısını değiştirmezseniz bu orkidemde olduğu gibi zaman ile yeniden yeni bir küçük orkide çıkarabiliyor. Orkideler mantar oldukları dönemde saksı değişimi orkidelerin gelişimini daha da yavaşlatır. Eğer orkidenizin kökleri sağlıklı ise sizlere tavsiyem orkidelerinize saksı değiştirmeden bakım yapmak. Bakın bu da başka bir orkidem ve gördüğünüz üzere bu orkidemde yine yaprakları hiç kalmayan bir orkideydi. Ve hemen gördüğünüz üzere bakın yan taraftan bir keiki çıkardı, yavru orkide çıkardı. Bakın biraz önce gösterdiğim orkidemin büyümüş hali.
Yaprakları
Sararan, mantar olan bir orkideye saksı değişimi yapmadan yeniden bu şekilde nasıl canlandırıp yeni orkide nasıl elde edebiliriz? Sizlere hemen püf noktalarıyla göstermek istiyorum. Bu orkidemde görüldüğü gibi yapraklarda sararmalar var. Bu orkidenin mantar hastalığına yakalandığını gösteriyor. Eğer sadece yapraklarda sararma varsa bu tarz mantar hastalıklarında hızlı bir şekilde orkidemizi kurtarabiliriz.
Fakat
Bir de gövde mantarı vardır. Gövde mantarında orkidelerde maalesef gövde kısmı tamamıyla enfekte olup çürümeye başlar ve hiçbir şekilde orkide yaprakları sağlıklı olmaz. Hızlı bir şekilde orkide yaprakları sararıp zaman ile dökülmeye başlar. Bu orkidenin gövde mantarı olduğunu gösteriyor. Gövde mantarı olan bir orkidede maalesef yaprakları zamanında fark etmezsek kurtarmak çok zordur. O yüzden gövde mantarını ilk zamanlarda küçük basit işlemlerle kurtarabiliriz. Fakat eğer geç fark ediyorsak bu tarz orkideleri kurtarmak çok zordur. Bakın hemen göstermek istiyorum gövde kısmını da. Gördüğünüz üzere bakın tamamıyla gövdede çürüme var. Mantar demek gövde kısmının su toplayıp tamamıyla o bölümde Enfeksiyon oluşması ve mantarın artık içten içe çürümesi demektir. Böyle bir orkideyi kurtarmak çok zordur. O yüzden bu tarz orkidelerde yapmanız gereken yapraklarını koparmak. Mantarlı orkidelerde yaprak uçları bakın bu şekilde siyah olur ve çürür. Eğer bu bölgeyi kurutamazsak bu tarz orkidelerde yapmanız gereken orkide yapraklarının hepsini kesmek. Çünkü zaten gövde kısmı tamamıyla çürümüş ve artık böyle bir orkideyi biz kurtaramayız. Bu saatten sonra yapmak gereken hızlı bir şekilde orkidenin yeniden yaprak çıkarabilmesi için bütün orkideyi kesmek. Bakın görüyorsunuz orkide maalesef içten içe çürümüş. Orkidelerde sadece yapraklar değil, mantar oldukları zaman maalesef çiçek dalı da hızlı bir şekilde sararmaya başlar. Eğer çiçekleri varsa çiçekleri solmaya ve düşmeye başlar. Bütün bu belirtiler orkidenizde mantar olduğunu gösteriyor. Hemen dalını da keseceğim çünkü dalı da sararmaya başlamış. Orkidenin sadece gücünü yeni yaprak çıkarmasına verebilmesi için bu çiçek dalını da koparıyorum. Hiç yaprağı ve çiçek dalı kalmayan bir orkidenin bakımı nasıl olması gerekiyor? Böyle bir orkide yeniden keiki yani yavru bir orkide tabii ki çıkarabilir. Ve bu tarz orkidelerde kesinlikle saksısını değiştirmeyin. Bakın size köklerini gösteriyorum. Kökler yeşil ve sağlıklı. Bu orkidemizin köklerinde şu anda herhangi bir problem yok. Bu tarz orkidelerde saksı değişimi yaparsanız orkidenin yeni bir yavru çıkarması çok zor olur. Bu yüzden ilk yapmanız gereken enfeksiyonlu olan bölgeyi kurutmak. Bunun için de ben toz tarçın kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar toz tarçını enfeksiyon olan bölgeye dökerek o bölgenin kurumasına yardımcı olacağız. Ve enfeksiyon kuruduktan sonra o bölgeden yeniden bir keiki çıkaracaktır. Bunu da bu yöntemi de sizlere mutlaka tavsiye ederim. Bakın hemen bu da diğer bir orkidem. Videonun başında sizlere göstermiştim. Tamamıyla yine mantar olup çürüyen bir orkideydi. Ve böyle bir orkidede de yine ben saksı değişimi yapmadım. Kökleri çünkü zaten sağlıklı bir orkideydi. Sadece gövde kısım bakın gördüğünüz üzere çürümüş bir orkide. Yine gövde kısmına toz tarçın dökerek bu bölgeyi kurutmaya çalıştım. Bakın size bu orkidenin özellikle köklerini de göstermek istiyorum. Kökleri gördüğünüz üzere bakın yeşil ve canlı, yani köklerin halen aktif olduğunu gösteriyor. Böyle bir orkide kökleri aktif ise yeniden yaprak çıkarabilir. O yüzden saksı değişimi yapmaya gerek yoktur. Saksı değişimi sadece orkidenin gelişimini yavaşlatır. Burada yapmanız gereken özellikle enfekte olan çürüyen kısma toz tarçın dökmek. Toz tarçın döktüğünüz zaman o bölge kuruyacaktır ve yeniden oradan keiki çıkacaktır.
Eğer orkideleriniz mantar ise yapmanız gereken en önemli püf noktalardan bir tanesi bir hafta boyunca hiç sulamamak. Mutlaka orkidenin köklerinin ve gövde kısmının kuru kalması gerekiyor. Çünkü mantarın zaten sebeplerinden bir tanesi fazla sulama. Yani orkidede mantardan kurtulmasının en önemli faktörü susuz bırakmak. Ve daha sonra bakın gördüğünüz üzere orkideler bu şekilde yeniden keiki ve çiçek dalı çıkarıyor. Özellikle mantarlı orkide bakımında sulamanın çok yavaş olması ve azar azar olması gerekiyor. Bir hafta ya da 10 gün boyunca orkidenizi hiç sulamadan enfeksiyonlu bölgeyi kuruttuktan sonra ikinci olarak püf nokta bol ışık alan ve özellikle kısa süreliğine güneş alan bir yere koyarsanız orkidenin bu şekilde yeni bir yavru orkide çıkarması çok daha hızlı olacaktır. Ve ara sıra bu tarz orkidelerde sıvı bitki besinleri de verebilirsiniz. Muz kabuğu suyu ya da pirinç suyu ya da yumurta kabuğu suyu 5 yemek kaşığı kadar orkidelerinizin gelişimini desteklemek için verebilirsiniz. Bunları verirken kesinlikle gövde kısmını ıslatmayın ve sadece kenardan 20 günde bir bu şekilde değiştirerek ve arada da normal su vererek orkidelerinizin yeniden canlanmasını ve bu şekilde yeniden büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Umarım bu anlattığım bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirebilir. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.